Kemal Kılıçdaroğlu'nu biraz konuşmak istiyorum sizinle. Yenilgilerine doymamışsın, geliyorsun Recep Tayyip Erdoğan'ı takıyorsun. Recep Tayyip Erdoğan da diyor ki ya arkadaş düş yakamdan ya, düş düş. Sırtından hançerlenmenin öfkesini sosyal medyadan sürekli birilerine hakaret ederek çıkarmaya çalışanlara sadece acıyarak bakıyoruz. Ya gerçekten acınacak bir durumda ya. Ne cevap verirsiniz abi buna? Ama şimdi bakın nasıl bir cevap yazıyor. Lanet olsun sana ve kurduğun düzene diye başlıyor. Ülke yangın yeri, can havlindeyiz. Sen hala çıkmış hançer diyorsun. Ve seninle mücadele etmeyenin de Allah belasını versin. Kemal Kılıçdaroğlu'nun belasını Allah vermiş. Belasını bulmuş. Tayyip Erdoğan'a beddua ediyor. Ve öbür taraftan da diyor ki seninle mücadele etmeyenin de Allah belasını versin. Kime diyor? Ben Ekol TV'de söyledim. Bu laf Özgür Özel'e. Kemal Kılıçdaroğlu'nu biraz konuşmak istiyorum sizinle. Yani artık ben dedim ki bu adamı ciddiye almaya gerek yok dedim. Bu adamı gündeme tutmanın da bir anlamı yok. Ama adam şirazeden çıktı. Adam kendini tamamen kaybetti. Bu bizim savcı Sayan şeye demiş ki Süleyman Özışık'la espri yapıyorlar. Birbirleriyle şakalaşıyorlar. Ben onu göndereyim. Süleyman Özışık bunun damarına basıyor. Süleyman buna takılıyor. Bu arka koltukta oturuyor. Süleyman kıkır kıkır gülüyor önde. Savcı Sayan diyor ki Vellehtu ne hoş. Süleyman gülmeye devam ediyor. Savcı Sayan diyor ki yani orada vallah sen hastasın diyor.
O değil de bilgisayar askeri gördü, herkes kızı gülmeye başlayacak.
Orada ne hoş.
Xwedê şifa te bide te.
Ya da
Ya diyor yüzümün netleşmediği fotoğraflar çok seviyorum.
Ya yüzün netleşirse İsrail askerleri tanır.
Dedi valla tu nexweş.
Gülme şeyi Süleyman'ın, bunlar çok iyi dostlardı. O gülen Süleyman savcı Sayan dizine vuruyor, diyor ki valet ne hoş. Şimdi ben de aynı şeyi tam da savcı Sayan'ın o ifadesini Kemal Kılıçdaroğlu'na uyarlıyorum. Vallah ne hoş. Vallahi bu Kemal Kılıçdaroğlu hasta.
Hasta abi. Tayyip Erdoğan bunu hasta etmiş. Tayyip Erdoğan bunu delirtmiş. Şimdi sen 12 tane seçim yenilgisi yaşamışsın. Gelmişsin, ona yalvarmışsın, buna yalvarmışsın, ona diz çökmüşsün. Ona Cumhurbaşkanlığı vaat etmişsin, Cumhurbaşkanı yardımcılığı vaat etmişsin. İçişleri Bakanlığı'nı vaat etmişsin. Babanın çiftliği gibi dağıtmışsın. MİT'i vermişsin, onu vermişsin, bunu vermişsin, bana gitmişsin. Selahattin Demirtaş'ı verin bana, ben size, bana oy verin, Selahattin Demirtaş'ı vereyim size demişsin.
Selahattin Demirtaş'ın serbest bırakılmasını istiyorsanız bize katılacaksınız.
SİHA'larla, İHA'larla ilgili adam senin yanında oturmuş. Diyor ki bu SİHA, İHA'lar teröristlerimizi yok ediyor. Kemal Bey ne yapacağız diyor. Sen almışsın, not etmişsin.
Özellikle bu güneye ve Rojava'ya yapılan askeri baskınların, askeri operasyonlar artık son bulması gerekir diye düşünüyoruz. Çünkü bunlar artık normal bir terör operasyonu falan değil. Bu artık biraz da bir halkı ezme operasyonudur.
Sen zamanında ey Kemal Kılıçdaroğlu, bu ölen Fethullah Gülen ve arkadaşlarına yaptıklarının sözcülüğünü yapmışsın. Tapelerini almışsın, mecliste boy boy göstererek bunların sözcülüğünü yapmışsın. Hiçbir yerde yayınlanmamış o görüntüler. Sen bunlara sözcülük yapmışsın ve o günden bugüne kadar Tayyip Erdoğan'ı şu dilinden düşürememişsin. Hiç düşürememişsin. Sadece bir gün demişsin ki ben bugünden itibaren Recep Tayyip Erdoğan'ı ve partisini konuşmayacağım demişsin.
Gittiğim hiçbir yerde zorunlu olmadıkça ne Erdoğan'ı ne de partisini konuşacağım.
Gelmişsin. Ya arkadaş, senin arkadaşların sana vurmuş. Seni hançerlemişler. Arkadan hançerlediğini sen söylemişsin ya.
Sırtımdaki hançerlerle seçime girmek zorunda kaldım.
Bu lafları ben söylemiyorum. Sen söylüyorsun. Senin arkandan Ali Mahirler zıp zıp yapmış. Hey hey! Sevinç gösterileri. Şimdi sen hala durmuyorsun. Gelmişsin, bunlara da yenilmişsin. Yenilgilerine doymamışsın. Geliyorsun Recep Tayyip Erdoğan'ı takıyorsun. Recep Tayyip Erdoğan da diyor ki ya arkadaş getir bakayım o tweetini hançer. Ya diyor ki arkadaş düş yakamdan ya, düş düş. Ben seninle ilgili açtığım davaların hesabı yok ya, düş yakamdan ya.
Kötü bir laf etmiyor. Diyor ki sırtından hançerlenmenin öfkesini sosyal medyadan sürekli birilerine hakaret ederek çıkarmaya çalışanlara sadece acıyarak bakıyor. Ya gerçekten acınacak bir durumda ya. Vallahi ne hoşi. Vallahi ne hoşi Kemal Kılıçdaroğlu. Şimdi onlar ne yaparlarsa yapsınlar. Eski Türkiye'nin unutulmaya yüz tutmuş kötü hatıraları olarak anılmaktan kurtulamayacaklar. Adam kendini unutturmuyor. Eski Türkiye'nin karanlık yüzü gibi kendini unutturmuyor ya. Biz köprü, yol, havalimanı, baraj, fabrika inşa ederken, sondajlarla petrol, doğalgaz ararken, yılların ihmallerini ortadan kaldırırken muhalefetin ve belli çevrelerin neler yaptığını hepimiz hatırlıyoruz. Öyle trajikomik durumlarla karşılaştık ki diyor. Bu kadar. Bu kadar. Ne cevap verirsiniz abi buna? Ya güler geçersiniz ya da medeni bir cevap verirsiniz, değil mi? İnsan gibi cevap verirsiniz. Adam gibi bir cevap verirsiniz, değil mi? Ama şimdi bakın, vellehtu nehoşi dediğim, yani hasta olduğunu artık inandığım Kemal Kılıçdaroğlu nasıl bir cevap yazıyor? Nasıl bir iğrenç bir dil kullanıyor? Nasıl saldırgan bir üslup içerisinde hareket ediyor? Allah aşkına. Lanet olsun sana ve kurduğun düzene diye başlıyor. Lanet olsun sana ve kurduğun düzene. Beşli çeteler eliyle milletin parasına, uyuşturucu baronlarının eliyle gençlerimize ve geleceğimize bozdurduğun ve kontrolün altında aldığın yargı eliyle dışarı saldığın katiller çocuklarımızın ve kadınlarımızın canına ve ırzına bela oldu. Erdoğan salmış, bunlar da kadınlarımızın ve çocuklarımızın, kızlarımızın namusuna bela olmuşlar. Yeni doğan bebeklerimizin canı para için sağlık çetesine teslim edildi. 12 bebeğimiz o sağlık çetesini Allah bin türlü belasını versin. O sağlık çetesinin tamamının kendileriyle işbirliği halinde olan herkesin derhal kodese atılması lazım. Bütün mal varlıklarına el konulması lazım. Hastaneler kapatıldı vesaire. Sonra devam ediyor. Ülke yangın yeri, can havlindeyiz. Sen hala çıkmış hançer diyorsun. Baba hançer girmiş sana yani, sırtına yani.
Girmiş. Sen sürekli Erdoğan'ın paçasını aşağı çekersin. O da sırtındaki hançeri sana hatırlatır. Şşt, hançer der yani. Ve adam ne diyor biliyor musunuz? Allah belanı versin. Ve seninle mücadele etmeyenin de Allah belasını versin. Şimdi Kemal Kılıçdaroğlu'nun belasını Allah vermiş. Belasını bulmuş. Tayyip Erdoğan'a beddua ediyor. Ve öbür taraftan da diyor ki seninle mücadele etmeyenin de Allah belasını versin. Kime diyor? Ben Ekol TV'de söyledim. Bu laf Özgür Özel'e. Özgür Özel'e diyor. Özgür Özel'e dedi ki bununla mücadele edeceksin, müzakere etmeyeceksin dedi. Şimdi ağzındaki baklayı çıkardı ve Özgür Özel'e de seninle kim mücadele edecek? Kemal Kılıçdaroğlu Tayyip Erdoğan'la mı mücadele edecek? Neyle? Hangi güçle? Hangi sıfatla? Bir sıfatla mücadele et, müzakere etme, normalleşme dediği Özgür Özel'e, Ekrem İmamoğlu'na vesaire Allah belanızı versin diyor. Şimdi böyle bir dil, böyle bir üslup, böyle bir hastalıklı hal. Arkadaş, gerçekten artık düş ya yakamızdan ya. Sadece Erdoğan değil, bizim de yakamızdan düşüyor. Bize zaman kaybettiriyor. Bak seni konuşuyoruz ya. Zaman kaybettiriyorsun kardeşim. Yürü git işine diyorum.